Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerine yazılan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan 4 parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar üslü ifadelerin sonucunun pozitif mi yoksa negatif mi olduğuna bir bakalım, inceleyelim. Yani işaretine bir karar verelim. 1 numarada tabanda eksi var ve kuvvet çiftse sonuç pozitiftir. 2 numarada zaten tabanda eksi yoksa zaten sonuç her zaman pozitiftir. Kuvvetin eksi olması sayıyı negatif yapmaz. Onun başka bir görevi var. 3 numarada tabanda eksi var. Kuvvet tek. O zaman sonuç eksi. 4 numarada tabanda eksi var. Kuvvet tek. Sonuç negatif. 5 numarada tabanda eksi var. Kuvvet çift. O zaman sonuç pozitif olur. 6 numarada tabanda eksi var ve kuvvet çift pozitif. 7 numarada tabanda eksi var. Kuvvet çift. Sonuç pozitif. 8 numarada tabanda eksi var. Kuvvet çift. Yine pozitif. Şimdi arkadaşlar buradaki işaretleri dikkat edersek 4 tanesinin birbirine eşit olması için o şuradaki eksileri bir kere kafadan elememiz lazım. Çünkü bu eksilerle başka bir şeyi eşitleyememiz mümkün değil. Dolayısıyla bu 4 tanesinin birbirine eşit olması için 4'ün de pozitif olması gerekiyor. Şimdi işaretlere bakmaksızın, yani tabandaki eksiği dikkate almadan artık biz sayıları 2'nin kuvvetlerini dönüştürerek kimin kime eşit olduğunu anlayabiliriz. 1 numaradan başlayalım. Bu zaten 2'nin 12. kuvvetiymiş. 2 numarada kuvvetleri çarpıyoruz arkadaşlar. 2 üs verildiği zaman, yani üslü sayının tekrar üssü alındığında, kuvveti alındığında kuvvetler çarpılır. 12 ile eksi 1'i çarparsak burası 2 üzeri eksi 12 yapar. 5 numaraya geçelim. 4 2'nin ikinci kuvveti. Bir de bunun 6. kuvveti alınmış. Burası 2 üzeri 12 yapar. 6 numarada 8 2'nin 3. kuvvetidir ve bunun tekrar 4. kuvveti alındıysa kuvvetler çarpılırsa bu da 2 üzeri 12 olur. 7 numarada 64 2'nin 6. kuvveti ve bunun bir de eksi 2. kuvveti alındıysa burası 2 üzeri eksi 12 yapar. 8 numarada 1 bölü 8 2'nin eksi 3. kuvvetidir ve bunun bir de eksi 4. kuvveti alınca kuvvetler çarpılırsa burası yine 2 üzeri 12 olur. Şimdi değerlerini incelediğimizde arkadaşlar 2 üzeri 12'lerden bakın burada 1, 2, 3, 4 tane görüyoruz. İşte değerler eşit olanlar bunlar. Hangi numaralar? 1 numara, 5 numara, 6 numara ve 8 numara. Yani yapbozda 1, 5, 6 ve 8 olacak arkadaşlar. 1, 5, 6 ve 8'i içeren şık C şıkkında gösterilmiş.